Murat yandım ben ya burada.
Abi Allah sabır versin. <laughs> Mesut abi.
Fena sıkıştırdılar beni. Vallahi.
Lan bu çocuk ne?
Fena sıkıştırdılar.
Murat abi gelsene. Buraya gel abi.
Dur
Sağ araçtı.
Normal değil.
koyayım da.
Helal. Ben baygına gidecek.
Murat geldi.
Ya baygın.
Peki.
Keşke bırakmasaydın abi. Niye bıraktın?
Onun arkasında bir kişi daha var.
Peki gel bana. Geldi.
Gel abi. Burada tutarsın. Bir şey yok, bir şey yok. Atamaz ki.
Attı da nereye attı?
Atamaz.
<laughs>
İn lan aşağı gel buraya gel.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var Murat.
Kapıyı yumruklayacağım şunu gel.
O vurduğun adamın yönünde.
Gel buraya.
Açıktaki vurduğun adamın yanından bir kişi daha gelecek bak.
Onu bitirdi.
Hayır, orada iki kişi var işte.
Tamam işte bitirdi beni, dur abi.
Ya böyle ağzının içine vururum ben. Öyle iyileri izlemek olmuyor.
Lan burada.
Bence bir kişi kaldı.
Lan burada burada.
Ha bak dışarıda Murat gördü.
Gördüm abi.
Sola.
Oğlum ben de oğlum rahat ol.
Helal.
Helal be.
Bitti bitti.
Chat bu da size gelsin.
Bir şey diyeyim mi?
bir vs dört attım.